Benim ne suçum vardı Virat? Mutluydum ve mutluluğumu paylaşmak için sadece sana sarıldım, hepsi bu.
Hata yaptın Sayı. Hem de çok ama çok büyük bir hata. En yakın arkadaşımın bu kadar güzel atıştırmalıklar yaptığından bile haberim yoktu benim. Bunu bana hiç söylememiştin. Herkes uyurken o erkenden kalkıp harika atıştırmalıklar yapmak için uğraşmış. Çok emek vermiş. Ama sen burada ağlıyorsun. Heh. Hadi şundan bir tane al. Kendini iyi hissedersin. Eskilerin yaptığı gibi o da geleneği sürdürmek için uğraşmış. Hem de kimsenin umurunda değilken herkes sadece konuşur ve konuştuklarında bir mantık yoktur. Onlara göre her şey çok kolay ama benim arkadaşım öyle yapmadı. Arkadaşım her şeyi emek vererek, içine sevgi katarak yaptı. Bir tane alsana. Bir tane. Lütfen. Al hadi. A, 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 a. Bunu da. Ah. Bunca şeye rağmen sanırım yengem hala sana çok kızgın. Ailenin büyükleri ne söylerse söylesin kafana takıp üzülüyorsun. Sana ne söylerlerse bundan etkileniyorsun. Bunun farkında değil misin? Kendine fazla yükleniyorsun. Hey! Bu gözyaşlarının değerini bilemezsin. Canımdan bir parça kırgın. Bak Sayı. Gözyaşlarından nefret ediyorum.
Söyler misin? Sence bütün bunlara gerek var mıydı? Yengem ortalığı karıştırınca herkes sana sarılmamı büyük bir mesele haline getirdi. Yani fırsat aradılar. Şimdi belli ki yeni fırsatların peşine düşecekler. Aslında sen haklıydın. Seni bir arkadaşım gibi gördüm. O yüzden de mutluluğumu paylaşmak istedim. Üstelik şimdi de Diwali bayramından sonra ikimizin de aynı odada kalmasını istiyorlar. Ben senin odana taşınmak zorundayım. Çünkü senin buna sesini çıkardığını hiç duymadım.
Sayı, Aslında ailenin büyükleri kendi bakış açılarına göre yaşıyor. Onlara uymadığı zaman bunu kendilerine yapılmış bir hakaret gibi görüyorlar. Ama ortada kesin bir gerçek var ki sınırlarının dışına çıkmak istemiyorlar. Biz bu kökleşmiş düşünce yapısını bir gecede değiştiremeyiz. Her ne kadar zorlasak da bizi düşman gibi görürler. Bizler anlamalıyız. Onların anlamak diye bir derdi asla yok. Büyükler gençlerden öğrenmeyi asla istemiyor.
İyi de çok yanlış bir şey. Gençlerden öğrenmezlerse kimden öğrenecekler? Gençlerin büyüklerinden ancak hayatla ilgili beklentileri olabilir, değil mi?
Buna gerek yok. Büyüklerin de gençlerden öğreneceği şeyler vardır. Bak ben senden çok şey öğrendim mesela.
Gerçekten mi? Söylesene, benden ne öğrendin?
Söyleyeyim mi? Yanlış bir şey olduğunda sadece ses çıkarmayı değil, onu düzeltmeye çalışmam gerektiğini de öğrendim. Böylece yanlış yapmamaya çalışıyorum. Senin Devi için yaptıkların, tabii annemle babam için de. İnsanlara kendilerini özel hissettirmeyi de senden öğrendim mesela. Herkese sürprizler yapıyorsun, hediyeler veriyorsun. Terasta çay partileri düzenliyorsun. Tüm bunları senden öğrendim. İşte böyle. Sayı. İnsanlar anlayamadıkları şeylere karşı çıkar ve bu çoğunlukla böyledir. Sen de biliyorsun. Herkesin kavgasına dahil olman gerekmez. İnsanı en çok da bu yorar.
Ama ben öyle biri değilim. Sessiz kalamam. Bir türlü beceremiyorum. Ben...
Evet, biliyorum. İşte bu yüzden sana bunu anlatmaya çalışıyorum ya. Her söylenen için üzülme. Yoksa herkes iyiyken üzülen sen olursun. Sence buna değer mi?
Sana kararının doğru olduğunu söyledim diye bundan faydalanmaya kalkma sakın. Sen de bilirsin ki bu evde en son kararı ben veririm. Herkes ben ne dersem onu yapar.
Kimi zaman etrafımızdaki büyüklerin söylediklerini yapmak onları mutlu eder. Bunda ne sorun olabilir? Hem onlar da bizim kötülüğümüzü istemez. Üstelik kötülüğümüzü istemeleri için hiçbir sebep yok.
Yani şimdi sen demek istiyorsun ki yengemin odasına taşınmam konusundaki kararı doğruydu.
Öyle demek istemedim. Yani söylemeye çalıştığım şey ne olursa olsun biz sorunumuzu konuşarak halledebiliriz. Sürekli büyüklerle kavga ederek ne kazanacağız ki? Huzurumuz kalmaz.
Aslında haksız da sayılmazsın. Sürüş kursumuzu bir düşünsene. Daha ilk gün büyük sorun çıktı evde.
Onu bile ne kadar büyüttüler. Çok tuhaf. Şimdi söyle bakalım. Bugün yaptığımız şey yanlış mıydı? Madem yaptığımız doğruydu. Boş zamanımız oldukça derslere devam edeceğiz ve sen de araba kullanmayı öğreneceksin.
<laughs> Tamam. Teşekkür ederim Virat.
Yine mi?
Aa, özür dilerim. Yine de teşekkür ederim. Kızgınlığım geçti. Şu an gerçekten çok mutluyum. Baba? Baba? Görüyorsun değil mi? Virat sadece sana verdiği sözü değil, senin bana verdiğin sözü de tutuyor. Nagpur'a taşındığımızda bana araba kullanmayı öğreteceğine söz vermiştin. Gördüğün gibi o sözünü Virat yerine getirdi. <laughs>
Bay Kamal, kızın beni sıradan bir şoför sanıyor. Bana araba kullanmayı sen öğrettin. Lütfen söyle ona. Ben sıradan bir şoför değilim. Beni hafife almasın. Bilirsin arabayı uçak gibi kullanırım. Bunu ona söyle.
Bu gerçekten çok ilginç. Sana araba kullanmayı babam öğretti. Sen de şimdi bana öğretiyorsun. Yani babam senin aracılığınla bana öğretmiş oldu. Harikasın baba. Teşekkür ederim. <laughs>
Baban yanımızda olmasa bile yine de verdiği sözü yerine getiriyor. <sighs> O hep sözünün eri bir adamdı.
Evet, kesinlikle.
Anne, yenge, Rangoli'yi nasıl buldunuz? Çok güzel görünüyor değil mi?
Vay canına karışma. Harika olmuş.
Hmm,
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.